Teni. Ev pateni.
Sadece evde kullanabilir. Dışarıda
Ece kaç. Eylül bizi kartopu atamaz.
kaç.
Hadi atsana böyle. Hadi ondan iki.
Anne.
Efendim?
Ben buradan düşeceğim.
Hayır düşmezsin. Sen kendin çıktın, kendin inebilirsin. Hadi bakalım.
Ya anne. Tamam.
Tutayım mı elini? Bekle. Bekle, bekle, bekle. Aa, tut. Hoppa. <laughs> Küçük canavarım benim.
Kapı.
Ne yapacaksın?
Kapı var.
Kar mı alacaksın? Elleri üşüyecek yalnız. Ay bana atıyor. Eyvah. Kız. Eyvah. Çok kötü vurdun kız. Hep içime doldu.
<laughs>
Dana. Ben kaçıyorum.
Dur anne.
Dana Eylül. Kız atma. Ben kaçarım o zaman. Kaçıyorum. Eyvah.
Annemin sesi kız.
Elin üşüyecek kız.
Kız. Annem bu size diye.